Bugün sizlerle birlikte ilk defa Brawl Stars oynuyoruz. Çark cezalı ve yanımda Ali Fırat ve Yavuz Selim var.
Yavuz Selim var.
İlk defa videoya geliyor da. Hatta ilk videosu da olabilir. Neden Shelly'yi döndürdüğümü bilmiyorum.
<laughs>
Bir dakika. Ben bir Ali Fırat'ın hesabını bağlayıp geliyorum.
Evet.
Tamam, onu şimdi takıma davet ettim. Gel.
Kabul et.
Evet, yan hesabı. Gerçek hesabı bu değil.
Diyoruz.
Şimdi çarkı Yavuz Selim çeviriyor. Çarka geçiyoruz.
<laughs>
Evet, hadi çevir.
Muhteşem.
Oradan değil, ortaya bas. Aferin.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Direkt video bitsin, çıkarsa küp yok.
Küp almak yok arkadaşlar.
Güzel. Şimdi bunu
Bu tek hesaplaşmaya da çift hesaplaşmaya yapmak zorundayız.
sildik. Çift hesaplaşma. Tamam, geldik.
Çift hesaplaşma yapmak zorundayız.
Tabii ki de. Hadi çifte
Hesaplaşmaya giriyoruz. Niye topu girmiyoruz?
girdik. Hapşuracağım. Hapşuramıyorum.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Dur.
Tamam. Ya. Ya saçma sapan şeyler yapma. <laughs> Dur dur. Karakter serbest bu arada.
Her türlü karakter.
Search!
Tamam.
Bir tane daha mı ekleseydik şarkıya?
Bilmem, onu ekleriz belki. Şimdi değil ama. Kupa kazanmalıyım yazmış. Ben ne diyorum?
<laughs> Kazanalım yazdık.
Tamam.
Maça giriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Çok komik bir fotoğraf gösterdi.
<laughs> Oynuyoruz. Kimle hesaplaşma? Başladık.
Onu alma. Yük almak yok.
Kutuyu ısırabiliriz.
Yük almak yok.
Kutuyu kırarsan
Her türlü yük alamazsın. Her türlü yük almak yokken yani
bak yok edeceğim.
Gel asmırılabiş.
hiçbir şeye vuramayız.
Diyorum al.
Küp kutusuna da vuramayız.
Evet almadım.
Cordelius'u yenemem.
Evet almadım sonuçta.
Küp kutusuna da vuramayız.
Biraz Ali Fırat yaklaş, sesin gelmiyor.
Küp
Ben geldim.
Mandy. Burada Mandy var.
Search search search.
Biliyorum isminin Mortis olduğunu ama random Mandy'di.
Allah'ım be.
Fallen.
Hayır.
Ulti aldın.
Olamaz. Bu sayım.
Ali Fırat öldü. Hayır.
Bilerek ölmen gerekiyor bir de.
Biliyorum.
Bilerek
Haça.
Aşağı.
öleceksin.
Öldür.
Öl öl.
Ya Ali Fırat oldu.
Lan.
Onları yok edeyim mi?
Ali Fırat da o an ölmeyi başardık nasıl ya? Ana.
Onları yok edeyim mi?
Yok et, yok et.
Senin şeyin bitmedi daha. Ali Fırat'ı bekliyoruz.
Hoppa.
Bir bitti.
Hop.
Geliyoruz.
Bak dalıyorum ona, ikinci seviye olacağım.
Benimki bitti ben.
Şimdi bir dalayım.
Lan ne oluyor lan, bak oldu.
Sır sır sır.
Arkadaşlar şu anda bir bug oluyor.
Bir dans at şöyle. Up. Öldü.
<laughs> Öldü. Ben şu anda bakamıyorum.
Ben oynayamam.
Mortis'in içine atla. Mortis'in içine atla. İçine atla. Atlasana lan amır.
Hiçbir mucize. Ben bir şey yapamam. Benim şey bitti ya. Ali Fırat'ın doğmasını bekliyorum.
Ulti dolmuş.
Aman.
Dalalım.
Dalalım dediği an öldü. <clears throat>
Evet, 5. olduk. Mükemmel.
Mükemmelito.
Öf, 8 kupa ne ya?
Çark çevireceğiz.
Evet. Çarka geçiyorum.
Çark çevir.
Tamam, video tekrar başladı.
Şimdi hazır atıyoruz.
Bas. Hadi video bitmesin lütfen.
Video video.
Hayır, sakın kapatma.
Hayır. Hayır.
Kapatma. Hayır. Ya bu olmasa ya.
<laughs> Hayır, tekrar.
Hayır, bu video olmasın. Lütfen bu olmasın.
Hazır atıyoruz. Bir dakika. Öldürmüyoruz.
Hayır.
Sadece kaçmak var.
Arkadaşlar bir de onun sonunda şakasını eklemiştim.
İnanılmaz.
Bu yüzden özür dilerim yapmadığım için. Hadi öldürmeden.
Asla öldürmeyeceğiz.
Ben şimdi iyi bir karakter.
Ama o şeyleri öldürebilir, botları.
Bundan
Botlar.
Bot dediğim de bot, mesela Lowry, Nita'nın ayısı gibi.
sonra ben oynayayım.
Evet, onları öldürebiliriz. Ben Mortis alacağım. Mortis iyi karar. Mortis ya da Miko iyi karar olabilir eğer öldürmeden.
Çünkü kolay kaçıyor.
Evet. Mortis nerede?
Başta.
Tamam.
Aa sen nereye Mortis sahibin zaman?
O tipsiz. O Mortis biraz tipsizmiş bir de.
Diğer kostümler çok kötü oldu.
Ratabili Mortis alsa da ya. Ratabili Mortis daha tipli.
Ya yok ya.
Ya şu daha tipli, şu daha tipli ya.
Daha tip daha tipli diye. <laughs>
<laughs>
Ratabili.
Al tamam, daha tipli.
Oyuna girdik ve şimdi öldürmeden nasıl oynayacağız bilmiyoruz.
Ama bir de botları hasar verebilir miyiz?
Sadece kaçıyoruz.
Hasar vermek için.
Hasar verebiliriz.
Hasar verebiliyoruz ama öldürmüyoruz. Full man kaçacağız. Ama biz ölebiliriz. <laughs> Öyle bir sorunumuz daha var. Ölme riskimiz var.
Yük toplayabiliriz.
Küp, evet, küp toplayabiliriz bu küp.
Küp alın, küp alın.
Vaça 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 vaça. <laughs>
<laughs>
Ama ne işimize yarayacaksa.
Arkadaşlar bu video biraz
Lili var, dikkat Lili var.
Ölmenizi zorlar.
Burada da Otis var.
Uy, çok iyi.
Otis asansör. Bu arada abi asansörün şeyi Otis ya.
<laughs>
Ama insanlara vuramıyoruz. Oyunculara vuramıyoruz. Değil mi? Hasar veremiyoruz.
Evet.
Hasar.
Oyunculara hasar yok. Küp ya da botlara. Mesela Nita'nın ayısı.
Ben bayağı kaçtım bu arada.
Kaç lan kaç.
Lola'nın şeyi adı neydi?
Klonu.
Lola'nın kopyası.
Aha, 4 takım.
Onları öldürebiliriz.
4 takım kaldı, iyi. Ben şuraya gireyim de. Biri gelip öldürmesin.
O sırada şuradaki noktacıklı olan ulti.
Şimdi kaç?
<laughs> Sakın gitme gitme, ölürsün. Full camping yapacağız.
Zaman.
Full mü? Full camping yapacağız.
Ben şimdi tatlış tatlış sör sör sör.
Hayır, ateş etme.
Ateş etti.
Hadi kaçalım.
Frank vardı orada.
Oğlum orada Frank vardı.
Hadi kaçalım.
Deli misin?
Ay ne güzel. <laughs> 3 takım. Gel yarına gel çabuk. Bir takım daha ölmesi lazım. Hadi.
Zehirleniyoruz şu an farkında.
Yes.
Hesaplaşma.
Hadi gel dalalım.
Şimdi full man kaçın.
Şimdi şimdi hesaplamalıyız.
Oha oha oha. Oha.
Şimdi hesaplamalıyız.
Gel. Gel koçu koçu.
Şimdi hesaplamamız gerekiyor.
Öldü.
Gel küçük küçük dedin öldün.
Şimdi hesaplamamız gerekiyor değil mi?
İkinci olduk.
Tamam.
Şimdi
Hayır, daha geçmeyeceğiz ben şunu.
Ne bağırıyorsun?
Şimdi
Çocuk anırmaya baş.
hesaplaşmada neden?
Oha, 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 oha. Sakin, sakin,
efsanevi.
Ben açayım mı Mete?
sakin. Ben açacağım, ben açacağım. Oh. Sakin, sakin.
Efsanevi çıktı.
3, 3, 2, 1.
Efsanevi çıktı. Bir.
Oh, ben bunu istiyordum. Vallahi ben buna biriktiriyordum.
Uy, çok iyi karakter.
Of, videoya denk gelmesi bir de.
Evet.
Bu arada hala bu burada.
<laughs> Olsun, ver onu ver.
Oo tamam. Sonunda.
Hazır. Hayır hemen sonunda.
Bağırma. Tamam, şimdi yeni çarka geç. Arkadaşlar son 2 tane kaldı. Sanırım birini unuttuk. Çünkü çark gitti, yanlışlıkla fırlattım çarkı. Şimdi çeviriyor.
Evet. Hazır döndü döndü döndü.
Hadi video bitmesin.
Video bitsin çıkıyormuş. Hasar yok.
Bağırma yeter. Allah'ını seviyorsan ya.
Yani hasarı atak yok anlamına geliyor. Hasar veremeyiz.
Evet.
Hayır hasar veremeyiz değil.
<laughs> Nuber yazmış.
Ne yazdın lan? Nuber. Nuber. Ne haber? Nibersin kardeş.
Hadi hazır ver.
Nibersin.
Allah'ım be.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Hayır, hayır.
Ya ne olur ben oynayayım ya.
Hayır.
Çarkı sen çevirsin.
Hayır.
<laughs>
Zaten bir tane seçenek kaldı video.
Video bitsin.
Bir tanesini unuttuk da o neydi? Sıkışık. Hadi gir.
Hazar hazır. <laughs>
Ne diyorsun ya?
Hazır hazır.
Hamile, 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 hamile.
Ya bir susun. 3 kişi videoda kaos oluyor yemin ediyorum ya.
Mana mana mendi. Mana mana mendi.
Mandy.
Mendito. Mendito şeyli.
Ya küplere ve botlara hasar verebiliyoruz.
Evet, küp alabiliyoruz. Bu arada iki kişi kaldığında şey yapabiliyoruz, saldırabiliyoruz.
Sadece hesaplaşmada saldırabiliyoruz.
Mete. Ben şimdi atlıyorum.
Öldün, çık.
Ben şimdi atlıyorum.
Güzel.
<laughs> Güzel atlama.
Şimdi atlıyorum. Atladım. <laughs>
Yahu.
Otça otça. Çık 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 çık.
Orada biri var, orada biri var. Gitmeyin, orada biri var.
Kör değilim. Oo!
<laughs>
Doğurdu birini.
<laughs> Mete bebek doğurdu. <laughs>
Biri bebek doğurdu.
Şu çalda birisi var mı?
Selam. Burada Shelly yok değil mi?
Yok.
Şu çalda birisi yok.
Oo! Domuz bıraktı oraya.
Anne amanın.
Ya küfür ediyordu az da.
Sen birini öldürdün.
Yakalandım.
Sen birini öldürdün.
Ve öldüm.
Ama birini öldürdün.
Aa dur, hasar vermek yoktu değil mi?
Evet.
Benim dalgınlığım ya. Öf.
<laughs>
O bana
Abi
Sadece hesaplaşmada bir de botlara hasar
yaklaşmasın diye bomba atacağım.
Abi dalgınlığıma geldi ya.
verebiliyorduk ya.
Mete takımlaşalım. <laughs>
Vay!
Oha! Bibi hiper şarjlı ultisiyle. Arkadaşlar video bitiyor.
Of, mistik hareketler yapıyor arkada Ali Fırat.
Evet.
Babili bop bop babili bop bop babili bop bop babili bop bop.
Sakin. Tamam.
Arkadaşlar video bitti.
Şimdi. Hayır, bitmedi. Çark. Evet, acaba ne çıkacak? İnşallah video bitsin, çıkmaz.
<laughs>
Çeviriyor şimdi.
Dönüyor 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 dönüyor.
Hayır, video.
<laughs>
Adabat adabat adabat.
Artık video bitiyor
Ver.
Adabat adabat adabat.
gençler. Ananı. O kim? Haydi.
Neyse arkadaşlar, hadi video bitiyor. Bye bye.